Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Bugün galerimizdeyiz. Bizim galerimiz neden açık hava? Galeri dükkanımız içeride fakat arabalarımız diyoruz ki daha serin serpelik yerlerde beklesin. Baba bu arabaları gördünüz. Bu üç arabayı biliyorsunuz. Şu Mondeo'muzu gösterelim. Mondeo'nun hikayesini, birkaç olayını daha doğrusu Instagram'da paylaştım. Şimdi abi bu araba, ulan kapısını da açmadık. Tamponu, tampona vurmuşlar ha park yerinde. Neyse. Baba bu araba ee, gösterelim ya bir dur. Şimdi bu arabayı baba dedik ki bu haliyle verelim. Millet kemküm etti abi, elliye ver alak işte. Yani böyle kendi bilmez bazı. Ben esnafım abi, kırk beş alırım toplarım ben arabayı, motoru da olmasa olur. Ya kardeş aldığımız parayı veriyoruz diyoruz. Aldığımız para da cazibeli. Ustaların mağduriyetini hani usta bakmıyor etmiyor, delilendirdiler ustalar beni. Bir tanesi diyor ki elektrikçiye git. Bir tanesi diyor ki boğaz kelebeğine göster. Biri diyor gazcıya git, biri diyor mekanikçiye git, biri diyor ona git, biri diyor buna git. Abi hepsi birbirinden paslıyor böyle. Mondeo araba, bakmak istemiyorlar. Ben de tamirci olsam ben de başımı ağrıtmak istemem böyle bir arabadan. Gelir Albies, Fluence, Zartsurt, bakım yapar gönderirim. Bırak bırak bana. Baba bak bu arabanın problemi neymiş biliyor musun? Usta geldi. Şu böyle çıkık duruyordu. Ustayı da şu şekilde bulduk. Uludağ Otomotiv'e buradan selamlar olsun. Sürekli izlerim videolarını. Bir Mondeo yapıyorlar. Aradım dedim böyle böyle. Ya dediler bizim bir eniştemiz var Haramdere Sanayi'de. Numarası şu. Aradık, görüştük. Abi dedi ben geçerken bir göreyim arabanızı. Geldi. Şu hava filtresi iki taraftan da çıkıktı. İki taraftan da o tutturdu. Normale döndü araba. Garip bir şekilde yani ben elektronik falan herkes bir şeyler söyle. Beyin değiştireceksin, onu değiştireceksin. Boğaz kelebeği bulacaksın, geleceğim bir tane falan filan. Bujileri söktür, zart tut. Herkes bir şey söylüyor ama kimse iş yapmıyor. Baba sökelim deneyelim hepsini. Tamam dedim, ne çıkacaksa varım hepsine. Kimse bir şey yapmadı. Şimdi bu araba çalışır ve yürür vaziyette ama airbag'imiz pat. Şu airbag'i de göster. Bu airbag'in hikayesini bu YouTube'dan şimdi birçok kişi bilmiyordur. Instagram'dan paylaşmıştık bunu da. Bu araba o yürümediği zaman e, yani bir boğaz kelebeği problemi olmuş yine. Boğaz kelebeği değil işte hava filtresinden dolayıymış. Gaz yemiyordu. Arabayı kurtarıcıyla getirdik, indirdik. Ertesi gün dedik ki bir hani ustaya tamirciye gidecek pozisyonda mı acaba araba? Bir çalıştıralım. Kontağı açar açmaz airbag patlatıyor araba. Ben yoktum arabanın başında. Yunus Allah'tan korumuş yani, bir şey de gelmemiş başına. Mala gelsin. Bu hallolur. Airbag'i de baba yaptıracağız. Bu arabayı muayeneye de sokacağız. Hepsini de çekeceğiz. Bu arabayı da baba yani ben çok araba beklesin düşüncesinde değilim. Bana kalsa bunu muayene ederim. İşte yüz on yüz on beş liraya vermeyi planlıyorum ama bu arabayı bekletecek olsam yüz yirmi beşe de satarım. Satar mı satar yok çünkü baba bu araba G I A. Otomatik vites iki yüz altmış binde, daha yaşına göre kilometresi çok düşük. Yok. Bu arabanın da kilometresi düşük ama gel baba bu arabanın içini göster baba, buradan biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Döşemeciler de kemküm ediyor. İçini çeksene abi şu arabanın.
Abi diyor, ustaya diyorum ki parçacıya, baba diyorum şu ızgaralardan lazım bana, git iki telliyi gez diyor. Ya şunun için iki telli de, iki telli de öyle lanet bir yer ki gezmeyi hiç düşünmediğim bir yer. Şuralarında baba çizikler var. Şuralara ne yapacağız bilmiyoruz. Isı tabancasıyla falan yapmayı planladık. Isı tabancası bulamadık. Farklı sıkıntılarımız oldu. Şuradaki döşeme kalkmış. Bunları gören sıkıntıya düşürüyor kendine. Arabayı da satamadık. Yoksa motor yürüyen on numara, arabayı güzel boyatmışız. Cincik gibi duruyor şöyle. Hani hallolmayacak şeyler değil diyoruz da hepsine birden sıkıntı yaşadık, yetişemedik. Bu arabacımız konsinye arkadaşlar. Ee, Yasin abimin arabası. Hı?
Motor mekaniği çok güzel bu arada.
Bunun motor mekaniği ok gibi. Kapıları da kilitli de neyse. Bu araba taksiye girmedi beyler. Bu arabada komple boya var ama kaput çamurluk da değişen. üç yüz altmış binde.
Evet.
Ama jilet. Araba uçuyor. Alber'in en sevdiğim şey ve taksi çıkması parasının bir tık üstüne veriyoruz. Bu araba yüz otuz üç yazdık. Gelen arkadaşla anlaşırız. Bu araba da taksi. Bu araba taksi çıkması, bu araba taksi çıkması değil.
İkisi de yeni sürüm var bu arada.
İkisi de sıfır muayeneli arabaların. Clio baba şu an Türkiye'deki en uygun Clio'dan on lira eksine. O hani en uygun olan da taksi çıkması. Senin araban taksi çıkması diyeceksiniz de. Bu araba da baba sıfır muayeneli. Motor yürüyeni güzel ama kasada var yani boyanması gereken yerler. Bu arabayı baba yüz yirmi iki yazdık. Bunu yükseltebilirim ama pazartesi. Şimdi geçen C üçü de baba bir milyon kişi aradı şimdiye kadar. Sürekli telefon çalıyor. Bu arabada baba biz bel altı boyalı diye aldık. Araba boyasız çıktı. Tamponu kırık. Ya şu yanı kırık. Şu an baba öyle bir kilitlendim ki nakit olarak. Hani millet abi şunu yap, şunu şuraya yaptır, bunu buraya yaptır diyecekler. Biz de biliyoruz yaptırmayı. Bir ustalarla sıkıntıya düşüyoruz ama bak baba bu yanı vuruk. Bunu bilerek yaptırmadık. Bunu yaptırabiliriz istesek. Tamponu boyatamadık. Arabayı yıkatamadık. Buna biniyoruz, sağa sola gidiyoruz. O yüzden şimdi kirli duruyor. Abi böyle arabamı satır diyecekler. Parasızlık baba, imkansızlık yani, ondan bahsedeyim size. Bütün parayı mala bastık. Çok şükür hani malımız değerli. Yarisimiz var orada bir tane. Ama e, hem yetişemiyoruz. Farklı şeyler var başımızda yani nasıl anlatsam. Bir sıkıntılar var baba. Bir haftadır bir şeylerle uğraşıyorum. O yüzden dükkanla arabalarımla ilgilenemiyorum. Gibi şeyler. Baba bu arabamız da konsinye. İki tane konsinye aracımız var şu an tezgahımızda. Bunu şimdi ilana atıyoruz bu videoyu çektiğimiz sırada. Videoyu muhtemelen cumartesi inşallah Umut kardeşim de yetişirse yayınlayacağız. Abi araba iki bin on model Ducato iki yüz yetmiş binde. Ee, falan filan dur. Dur baba dur, telefon. Neydi baba bu arabanın özellikleri? Arabamız boyasız, en büyük özelliği. Biz arabayı yani bir e, akrabamızın arabası, şirketinde kullanılan bir araba.
Kaza bela yok.
Bu arabada hani adam da bilmiyor ne olduğunu. Dedi alın götürün, nasıl yapıyorsanız yapın. Buna işte yüz seksen dokuz lira yazdık, doğru mu?
Evet doğru.
Arabada boya yok. iki yüz yetmiş binde, kilometresi yaşına göre çok değil ama şirket arabası olarak kullanılmış ve boyasız olmasından dolayı arabanın birçok yerinden astar atmış.
Falan filan, Inter Milan arabanın nasıl? Şimdi yani hatasızlığıyla çok şeyimiz yok. Bu arabayı da baba bel altı boyalı diye aldık. Araba bir buçuk parça boyalı çıktı. Hep arayan esnaf ama şu an geçen ay mesela binici araba sattım. Böyle bir şey oldu, hareket ortalık pahalanacak falan, insanlar galyana geldi yılbaşında. Tamam hakikaten pahalandı ortalık ama birden durdu insanlar. Benim rakamlarım aynı. Satın baba, alın da arabaları, para <laughs> lazım. Şimdi Yaris'e millet geliyor, bak bu arabaya bir koltuk kılıfı taktıracağız, taktıramadık. Ben hani eski olanlar bilenler bilir, ben hep diyordum hani videolarda. Baba arabayı güzel gösteren şey jant kapağı, koltuk kılıfı, paspas. O sıralarda koltuk kılıfını otuz beş liraya, jant kapağını yirmi beş liraya, e, paspas setini yirmi liraya mı otuz liraya mı ne alıyorduk? yüz lirayı totalde buluyordu. Diyorduk ki yüz iki yüz liralık işler bunlar. Bak bu arabada paspas yok, koltuk kılıfı yok. Binici adam bundan şey yapar. Akşam buna gidelim de buna yarın paspas paspas Furkan'dan ayarlayalım. Şimdi bak mesela bir tane adam geldi eşiyle. Eşi istemedi arabayı. Adam diyor ki rakamı güzel, alalım mı hatun işte bunu. Beni de masrafa sokma, bu arabada çiçek gibisi de iki yüz lira iki yüz on lira, adam da biliyor. Alak işte bu uygun diyor. Ee, işte yüz altmış liraya abiyle görüştük. Abi beğendi ama bilmiyorum, yengemi ikna ederse o abiye satarız belki bu arabayı. Clio'ya bir abi geldi, dedi bu araba işte boyalıymış. Abi taksi çıkması yazdık. Ediyor, ben de belki kaplamaydı araba, nereden bileyim falan filan. Böyle bir saçma bir muhabbete düştük gibi şeyler. Ducato'yu bunlardan çok anlamıyoruz da bunlar şey bir araba ya. Kullanımı çok güzel bir araba. Ben bir yerde ee, matbaa stajı yapıyordum arkadaşlar. on altı yaşındayım. Araba kullanmayı biliyorum ama orada hani belli etmiyorum. Bir kere araba çekilecek oldu. Araba çektik. Aa dediler sen araba sürmeyi biliyor musun? Biliyorum. Şoförün yanına vermişlerdi beni. on altı yaşındayım daha ya. Lise son stajını yapıyoruz işte. iki bin kaç senesi acaba? iki bin on bir falan herhalde muhtemelen. Bu arabadan vardı. Bu sefer şoför işi bıraktı. Ben üç dört ay on altı yaşındayken şoförlük yaptım. Topkapı matbaa piyasasında geziyordum bu arabayla. İşte oradan palet indir, oraya palet at falan filan. O zamanlar hayata atılmıştık daha. Yani on altı yaşında şu an ya millet kimse beni yanlış anlamasın da hani nasıl desem ayıp kaçmadan. Ya götünün bokunu silemeyen adamlar var on altı yaşında. Yolda yürümeyi bilmeyen adamlar, öyle söyleyeyim. Biz iş takibi yapıyorduk. Sabahın sekizinde bir gidiyorduk bu arabayla. O sitede bir piyasa yani farklı bir şey. Hani her şeyin bir piyasası vardır ya, kuyum, kuyumcular için kapalı çarşı piyasası derler. Topkapı'da matbaacılar piyasasıydı. Biz bu arabayla on altı yaşımızda piyasa kovalıyorduk. Şimdi hani millet abi sen yirmi altı yaşında işte gittin dükkan açtın falan filan, öyle kolay değil yani. Hani dükkan açmak mesele değil, parayla değil o işler. Tecrübe şeyler farklı. Tabii bu yaşımda o kadar çok tecrübem yaşıma göre fazla var da hani daha edineceğimiz, öğreneceğimiz birçok şey var. En azından insanları tanıdık, iş yapmayı tanıdık. O şekilde yani yol yürüyoruz öyle, hani şansım var ama her şey şansla bitmiyor arkadaşlar. Şimdi dükkanın önünde kapatalım değil mi yine? Ya da burada kapatak ya. Havamız da sisli, böyle tam efkarlı havalar cuma günü.
Derdimiz de çok, para lazım, kaç yere vereceğimiz var. Videosuz da kalmayalım bu hafta inşallah yarın nöbetçi notere bir arabamız satılır da gider. Beyler bana satmak istediğiniz araçlar için ki şu an nakitimiz yok veya sizin adınıza satmam istediğiniz araçlar için çevreye sunarız sizin araçlarınızı. Almak istediğiniz araçlar için, aracınızda yaşadığınız problemler için, aklınıza takılan herhangi bir şey için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. İlandaki numaramdan ulaşabilirsiniz. Bizzat ben bakıyorum telefonlara. Bizzat dediğiniz zaten iki kişi totalde. Ben bakıyorum direkt telefonlara. Ee, herhangi bir şey için ulaşabilirsiniz. Herkes kalbinin ekmeğini yer diyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.